Merhaba arkadaşlar, ben Can. Ee, Saints Row üçün ilk bölümüne hoş geldiniz. Continue diyerek. Ha bu arada bu arada bu arada bu Saints Row bölümleri Let's Play olacak. Yani görev yapmayacağım çünkü çok ilerledim oyunda. Ee, öyle. Bazen görev yapabilirim. Böyle, bu da benim karakterim işte. Ben de böyle şeyler bekliyorum. Kanalımızın adı olduğu gibi. Şey işte. Ee, helikopter mi alsak, yok ya. Ha, bu arada aslında hiç böyle kasmaz, yoksa usluca bir çocuktur benim Saints Row üçün. Saints Row dört kırk iki yanlış olmuş. <laughs> O yüzden ona şey yapamadım. Ol işte, şimdi garaj açılmıyor. Buyur ya. Ha, açıldı. Ana! Yine şeyler. Ana! Diğer şeylerin arabaları. Aa. Sonra alırız onları. Ben yine Phantom alacağım. Hadi gidelim. Şimdi bir Gangster operasyonu bulalım. Tamam. Evet, buldum bile. Şimdi şunu alalım. Şöyle bir şeylik yapsam. Sinipçilik. Şurada bir sinip var mı? Yok. Benden başka yok. Beyinle koydum bir tane. Ben değilim. Onlar beni gördü galiba. Şöyle C T R L ile. Gel gel, kaçma. Ya ölmedi. Artık görmüştü. Aa, görmemiş, evet. R P G salla. Allah bismillah. Çok kötü bir şey yaptım ya. Görmediyseniz ama ayıp.
Görün şimdi. Tamam, R P G attım. Şimdi size salla salla hadi. Öl. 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 Öldü. <laughs> Ama bu Saints Row şeyden çok farklı bir şeydi, oyundu. Yani şimdi siz şöyle bir hareketi bir G T A oyununda göremezsiniz. Şöyle bir harekete. Ya da şöyle bir silaha, silahı. Ya da şöyle bir araba atlamaca. Bakın şimdi. Böyle bir şey göremezsiniz bu tür oyunlarda. Ve işte öyle. Sonra ne yapalım? Şunu bezelim. Operasyon bitsin. Öl. Üf, öl hadi. Tamam. Şimdi burayı iyice bir temizleyelim. Video kasıyor olabilir. dokuz F P S şu an zaten kasması kesin. Ama bende de kasıyor ya. Bir de oyun güçlendirici. Allah! Üf, tam kalbimden. Ya şöyle bir zıplamayı falan göremezsiniz G T A oyununda. O yüzden söyleyeyim. O işte şimdi polisler takıldı ya da git.
The Saints are gonna own this city.
Kafanı yok olmadı. Neyse. Vuralım bir de şununla. Fantomla kaçalım geri. E nerede bu? Allah Allah. Ya! Değerimi bilin. Son R P G'mi size harcayacağım. Değerimi bilin. Lan vurma sen de. Bir de adam yiyebiliyorsunuz, onu da göstereceğim. Ya tam vuracağım. Ha şöyle. Şimdi sniple ona vuracağız bir dakika. O snip'i indirmemiz lazım. Nerede o? Ya. Evet, gördüğünüz gibi kaçtı gitti. Aslında o kaçmadı, şimdi bana geri dönecek ama neyse. Şunların bir aracını çalalım mı? Ya ha bu arada şunu göstereceğim. Adamları böyle E'ye basarak alabiliyorsunuz. Böyle canını azsa F'ye basıyorsun. Adam böyle yiyor.
Neyse, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bir inceleme videosuydu. Ama söylemedim hiç. Lanet olsun. Bay bay.